Biz teknik bir bölümüz. O yüzden bizim işletme olan işletmenin yönetim ve buna bağlı olarak da uygulama aşamasındaki pazarlamadır, üretimdir, stratejik yönetimdir. Bu gibi alanlarını alan ancak bütün problemlere çözüm bulmak için bilgisayar mühendisliği, bilgisayar teknolojilerini, bilgisayar bilimlerinin altyapısıyla ilgili bilgi birikimlerini ortaya koyan ve buna işletmenin problemlerine çözüm bulan bir bölüm olarak algılıyoruz. Bu nedenle bizim işletmeyle en iyi bağımız işletme fonksiyonlarını bilmemiz gerekiyor. İşletme fonksiyonlarının çözümü için ilerleyen iş akışlarını ve süreci bilmemiz gerekiyor. Bunun yanındaki araştırma yöntemleri gibi konuları bilmemiz gerekiyor. Sistem analizi ve tasarım, proje planlama ve yönetim bilmemiz gerekiyor. İşletmeler için bunların, ama bütün bunları yapabilmek için de bilgisayar altyapı ve teknolojilerini kullanarak çözüm bulacak sistemleri daha çok teknik bölümlerden alarak bilmemiz gerekiyor ve kullanıyoruz. O yüzden bizim bölüm biraz teknik, biraz demeyeyim aslında tam teknik bir bölümümüz, onu söyleyeyim. O yüzden bilgisayara merak sarmayan, bilgisayar teknolojilerine ilgilenmeyen, veri tabanı, programlama ve donanımla ilgili hiç böyle içinde zevk olmayan, şevk olmayan, mutlu olmayan arkadaşlarımın bizi tercih etmemesi gerektiğini düşünüyorum. Bir konuda yanlış yolda arkadaşlarım. Yani sana 10 tane programlama dili versem ne olur, 20 tane programlama dili versem ne olur? Önemli olan senin yoğurt yemeyi bilmen, balık tutmayı bilmen. Anladın mı? Yani buradaki mantık da şu değerli arkadaşlarım. Herhangi bir gastronomiye gittiğinizde, dünya mutfakları dediğinizde bütün dünyanın, örneğin Türkiye'de bir gastronomi dediğinde her bölgenin kendine özgü onlarca farklı yemeği var. Şimdi bir eğitim programında Türkiye'nin bütün bölgelerindeki bütün yemekleri vermek mümkün mü? Karadeniz bölgesinin el yordamıyla damak tadını anladıktan sonra Gaziantep, Urfa, Adana'nın tadını ve o baharatları birleştirme mantığını, sense of humor dediğimiz tadını anladıktan sonra gerisi sizin vizyonunuza ve hayal gücünüze bağlı. Biz de değerli arkadaşlarım 3 konuda çok önemli olarak kabul ediyoruz. Bunu bilmenizde çok fayda var. Bilgisayara hükmedebilmenin 3 farklı yolu olduğunu düşünüyorum. Bir tanesi standalone dediğimiz sadece bilgisayarlarda çalışan programlamalardır. Biz evet bunun için Python programlama veriyoruz. İkincisi web aracılığıyla web üzerinden bütün her platformda çalışan programlardan bahsediyoruz. Buna da web programlama diyoruz. Önceleri PHP, MySQL veriyorduk. Şimdi bunu da geçtik, React vermeye başladık. Üçüncüsü mobil programlamadır. Önceleri Android üzerinde gidiyorduk ama şimdi bunu yine kendimiz React ve Android'in birleştirilmesiyle gelen programlama yapısı veriyoruz. Bu üç platform zaten dünyada var olan platformlardır. Standalone, yalnız bilgisayarda çalışan, web tabanlı ve mobildir. Şimdi hepsini birleştirecek yeni akımlar olmakta. Bizler her 4 yılda bir ders programımızı yeniliyoruz. Şu anda bizden geçen sene birinci sınıf olan arkadaşlarım ders programı yeniden %30 olarak yeniledik ve yeni teknolojilere bağlı olarak düzenlememizi gidiyoruz. Sağ olsun değerli hocalarım da yeni teknolojileri takip ederek ders müfredatımızı da ona göre yeniliyorlar. O yüzden biz programlamada ana unsur olarak önce veri yapılarında Java gibi verileri veriyoruz. C+ gibi unsurlara değiniyoruz ama programlamada Python ağırlıklı gidiyoruz ve daha sonra da web programlamada React ile mobil üzerinden Android kısmına gitmeye çalışıyoruz. Bunları birleştirdikten sonra diğerlerinin başka eksik bir yazılım öğrenmek aynı şuna benzer. Ben de işte Apple'ın 12. Versiyon bir telefonu var. Onu öbürü nedir? Sadece alıp öğrenmen gerekiyor. 18. 16. versiyonunda aldığında veya iPhone 16'yı aldığında veya eskisini aldığında. İhtiyacın neyse bilgisayara hükmedebilmenin mantığını bir defa öğreniyorsanız herhangi bir problemi çözmek için şirketin kullandığı platformda hangi altyapı varsa ona uygun programlama dili kullanmak senin inisiyatifinde. Diğerlerini öğrenmek birkaç gününü alır. Ama temelin sağlam olmalı. Temel sağlam olup iyi bir veri tabanı, iyi bir algoritma veri yapısı kullandıktan sonra bir de Python'u çok iyi bilirseniz gerisi çerez. Evet, yüksek lisans ve doktorasını yurt dışında İngilizce olarak tamamlayan birisi olarak kendi ülkende, kendi dilinde eğitimin olması gerektiğine inanan birisiyim. Arkadaşlarımın yabancı dilde ne kadar zorlandıklarını biliyorum. Yabancı dilin önemli ve gerekli olduğunu, hatta zorunlu olduğunu kabul ediyorum. Ancak ve ancak eğitim alırken yabancı dilde eğitimin Türkçe matematiği iyi anlamayan birinin matematiği İngilizce anlama ihtimalini çok da makul görmeyenlerdenim. O yüzden arkadaşlarımın bölüme girerken mutlaka ve mutlaka hazırlık okumaları gerektiğini gönülden inanıyorum. Hazırlık bizde gönüllü bir seçenek ama hazırlık okuduktan sonra, iyi bir İngilizce olduktan sonra Türkçe eğitimin çok daha anlamlı, verimli ve değerli olduğunu kabul eden birisiyim. Evet, bizim bölüm olarak ana vizyonumuzu anlatmaya çalıştım. Biz diyoruz ki işletmelerin farklı pozisyonda olan kişilerin ihtiyaç duydukları kararları veya daha doğrusu vermek zorunda oldukları kararları alabilmeleri için ihtiyaç duydukları arka taraftaki bilgileri sağlayan bir bölümümüz. Bunun için de olabildiğince iyi bir veri analizi, iyi bir raporlama tekniği, iyi bir tahminleme yönteminin olması gerekiyor bunlarda. Bu karar destek sistemi bunları amaçlıyor. Zaten işletmelerin son yıllarda en önem verdiği konu iş zekası ve iş analitiği kavramlarıydı. Bu iş zekası kavramı zaten olayın biraz daha cafcaflı ifadesi. Normalde hedef karar vericiye destek sağlayacak sistemleri kurmak, farklı kategoride olanlara.
Bu amaçla biz başından beri derslerimizi böyle veriyoruz. Öğrencinin altyapısını, matematik, istatistik ve diğer altyapılarını yerleştirmeye çalışıyoruz. Sonra bunun üst yapısında yazılımdır, veri tabanıdır ve mümkün olduğunca bilişimde proje planlama ve sistem analizi ve tasarım konularını anlamasına yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bütün bunları yaptıktan sonra değerli arkadaşlarım, ben derslerimizi biraz daha böyle işletmedeki temel fonksiyonları alıp muhasebe, finansı da öğrenmesi gerektiğini ama bizdeki mantık özellikle veri tabanı mantığının üstüne donanımı eklemek istiyoruz. Biz donanımda Endüstri 4.0'ın en temel unsuru olarak nesnel internetin Arduino ve Raspberry Pi ile proje yapmayı sağlıyoruz. Bu da insanların, öğrencilerimizin gelecekteki vizyonlarının çok farklı olmaya itiyor. Bu programlama olayıyla beraber işte veri tabanı, programlama ve bizim ortaya koyduğumuz nesnel interneti öğrencilere çok farklı bir vizyon sağlayarak kendilerini mümkün olduğunca bir sonraki aşamada bilgi teknolojilerindeki proje yönetimlerine, sistem analizi ve tasarımlarına, bilgisayar ağlarına, web tasarım tekniklerine yönlendiriyor. Bu da onların daha ileride bilgilerini daha derinlemesine öğrenme sağlıyor. Yani bilgisayar ağlarında bu sistemleri nasıl yöneteceksiniz? Bilgisayar ağlarını nasıl çözeceksiniz? Hangi topoloji olması gerekiyor? Bu line mı, star topoloji mi veya bu en önemlisi ya bu internet kablosu çakabiliyor musun? Yani veya siber güvenlik derken neyi kastediyoruz? Bunları birazcık daha değinmemiz gerekiyor. Bunlardan web tasarım tekniklerinde Can hocamız sağ olsun web tasarımında önemli olan hem frontend'in bunun arkasından da backend'in nasıl olması gerektiği üzerine değerli arkadaşlarımı vuruyor ama bir de bu web tasarım tekniklerinden sonra bir de sunucu tabanlı programlama oluyor. Çünkü sunucuyu tanımlayamazsan dünyanın her yerinde arka taraftaki programlama mantığında sunucuyu nasıl idare edip web tabanlı bilgileri nasıl alıp tasarlayacağını, nasıl karşı tarafa vereceğini bilemeyiz. Tabii biz bir de biraz daha ileri gittiğimizde mümkün olduğunca pazarlamadır, coğrafi bilgi sistemlerinin, bilgisayar ağlarının önemli yer ediyor. Özellikle coğrafi bilgi sistemlerinde biz niş bir alan olarak bölümdeki bütün öğretim üyelerinin neredeyse doktorası coğrafi bilgi sistemleri, Can Hoca'nın, Çiğdem Hoca'nın, benim, Kutan Hoca'nın, bu nedenle coğrafi bilgi sistemleri bizim niş bir alanımız ve yönetim bilişim sistemlerinde mekansal karar verme amaçlı veya planlama amaçlı coğrafi bilgi sistemleri olmazsa olmaz ve bizim en önemli mihenk taşımız diye unsuru devam ettirmek istiyorum. Bu nedenle arkadaşlarımın bu alana eğilerek çözemeyecekleri bir problem olduğuna inanmıyorum. Yeter ki motive olalım. Biraz daha ilerlediğimizde biz doğal olarak tedarik zinciri yönetimi ve bulut bilişime ağırlık veriyoruz. Ve biraz da yapay zeka üzerine gitmek istiyoruz değerli arkadaşlarım ki gidiyoruz, bunu da anlatmak istiyorum.
Ben de onu soracaktım hocam. Böldüm ama yapay zekaya değinmemiz lazım zaten.
Evet, yapay zeka üzerine oldukça gidiyoruz. Hatta ders sayımızı buna da göre artırıyoruz. Hatta ileride biz başka bir ders açmak istiyoruz. Açmasak da dersin içine girmek istiyoruz. Yapay zeka okur yazarlığı veya ChatGPT gibi yapay zeka yazılımlarını kullanabilmeyi anlatan bir eğitim vermek istiyoruz. Yani çünkü yapay zeka her şeyi halleder ama yapay zekaya doğru bilgi verirseniz doğru sonucu alabilirsiniz. Aksi halde yanlış yönlendirir diye de ısrarla vurgulamak istiyorum. Bizim hedefimiz buradaki yanlış bilgiyi ortadan kaldıracak yapay zeka okur yazarlığını geliştirmemiz ve öğrencilerimize yapay zeka prompt engineering dediğimiz unsuru yerleştirmek.
Hı hı.
Bunun için de bir program hazırlıyoruz. Eminim arkadaşlarımıza bu konuda özellikle Kaan Hoca'nın karar verme teknikleriyle yapay zekadaki bir bilim felsefesini anlatacak bir unsuru nasıl en iyi şekilde monte ederiz derslerimize, onun çabası içerisindeyiz. Bu yaz onun üzerine gideceğiz değerli arkadaşlarım. Tabii ki uzaktan algılama, e-iş, e-ticaret, mesleki yabancı dil, yönetişim ve e-devlet gibi konuları da bizim derslerimizde vermek istediğimiz bir konu. Ama en önemlisi nokta büyük veri ve veri madenciliği konusunu işleyerek bizim öğrencilerimize son sınıfta bir proje veriyoruz. Bu projede bitirme projesi oluyor. 4 yılda edinmiş oldukları bilgileri birleştirerek herhangi bir kurumun, herhangi bir yöneticisinin önemli bir şekilde web tabanlı programını halletmek zorunda kalıyor. Genellikle yani web tabanlı, mobil veya nesnelerin internet tabanlı bir uygulama yapmak zorunda. Bunu da sonunda sergiliyorlar. Tabii sergileyebileceklerine değer olan projeler sergileniyor. Bu da onların bitirme projeleri oluyor. Burada da hedef 4 yıllık birikimlerini işletmelere nasıl sunacakları, işletmelere sunduklarında nasıl iş teklifi alacaklarını ortaya koymaya çalışıyoruz.
O da burada oluyor hocam. Bitirme projesinde.
Evet, bizim binamızda bölümümüzün olduğu yerde 3. katta full dolu olarak 100'e yakın proje sergileniyor ve oldukça fazla sayıda şirket de gelip bu projeleri inceleyerek arkadaşlarımızın projelerini değerlendirip gerekirse iş alım sürecini başlatıyorlar.
Hocam proje dedik, ikinci sınıftan sonra 3 ve 4 zaten sürekli proje.
Tamamen proje ama bu proje artık bu yıldan itibaren eskiden sadece bir dersimizin projesiydi. Bu sene tam tersi artık birinci sınıf geçen sene başladı. Bu seneden sonra da gelen arkadaşlar artık 2 sene sonra tamamen son sınıfın birinci ve ikinci yarıyla tamamen projeye ayrılmış olacak. Şimdi tek bir dönemse o zaman bir yıl alacak ve çok güzel projelerin çıkacağına inanıyorum.
Hı hı.
Mümkün olduğunca bu staj olayını da zorunlu hale getirirsek arkadaşlarımızın işletmelerde projeler yapmasını sağlayacağız.
Hocam peki seçmeli derslere değinsek, hangi alanları seçebiliriz orada?
Şimdi bence seçmeli derslerde biz zaten zorunlu olarak veremediğimiz birçok dersi seçmeli de sunuyoruz. Ama seçmeli derslerde imkan olunca mesela işletmede pazarlama, tedarik zinciri yönetimi, kamu maliyesi dersleri maliye bölümünden, bunlar da seçimlik veya çalışma ekonomisinin ergonomi dersleri arkadaşlarımın hani bizim teknik derslerin yanında teknik olmayan biraz da soft tarafından o dersleri almalarını Öneriyoruz ve teşvik ediyoruz. Tabii bizim sistem güvenliği ve bilgi güvenliği derslerimizin yanında kurumsal kaynak planlaması derslerimiz, işte içerik yönetim derslerimiz, siber güvenlik, iş zekası, web tabanlı coğrafya sistemi gibi acayip derslerimiz var. Bu derslerin çoğu seçmeli. Arkadaşlarımız seçmeli de olabildiğince alternatifli seçmeliye bırakıyoruz. Yoksa zorunlu seçmeli deyip de dersleri arkadaşlarıma hepsini aynı dersi itmek değil. Olabildiğince özellikle son sene ve bir önceki senesinde arkadaşlarımın işte 8 tane ders sunalım, ikisini seçsin, uzmanlık alanını kendi belirlesin. Tabii biz bölüm yönetimi olarak ya her dersten bir şey alsın diyoruz ama bu da tabii ki tam çok da mümkün olmuyor maalesef. Öğrencileri özellikle söylemek istediğim nokta şu, bu ders içeriklerinin tabii ki önemli değil ama bütün her konuda her dersi, her programlamayı, her detayı vereceğimizi düşünmemeleri gerekiyor. Biz bunları zaten vizyon veriyoruz ve bunlarla ilgili belli bir noktaya kadar gidiyoruz. Bu sürecin sonunda onların alabileceği nosyonu üretiyoruz. İlerlemesi kendilerine ait. Yani bizden onlarca programlama dili, çok farklı veri tabanı yazılımlarını beklemesinler. Bunlar zaten olacak ama hepimizin bir hedefi var. Bu hedef üzerinde bir düzenleme yapıyoruz. Biz ana ve önemli olanları verdikten sonra diğerlerini kendilerinin bir miktar projelerinde yürütmesini sağlamayı öneriyoruz. Yoksa o da yoktur, bu da yoktur deyip 10 yıl verseniz 10 yılda yine bitmeyecek ders var. O yüzden derslerin neden bu yok sorusunu bence bize bıraksınlar. Çünkü bilsinler ki bu konuda zaten yeterince uzmanlığımız var. Biz arkadaşlarımızın alması gereken dersleri zaten oraya koyuyoruz.